Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te pazartesi akşamındayız. Yeni bir hafta Bilgehan Başkan ve Atalar Hocam'la buradayız. Bu sefer konuğumuz falan yok hocam.
Yok mu?
Evet, en son cuma günü konuğumuz vardı. Ondan önce Berna vardı burada. Bir Berna fırtınası.
Konuk güzel oluyor yalnız.
Vallahi güzel konuk oldu mu daha güzel oluyor.
Güzel konuk o.
Ben kaçırdım geçen hafta.
Evet. Ya Bilgehan Başkan, sen klima peşine gittin geçen hafta.
Evet.
Senin...
Biz aradık aslında ustaları Bilgehan burada kalması.
<laughs> Evet, ani bir telefon geldi ve klima taktırmam gerekiyor deyip kaçtın.
<chuckles>
Aslında o Tan hocamın tuzağıydı. Berna'yla bir rakip daha eksiltmek için.
Abi beni bir araya getirmemek için.
Evet, maalesef kaçırdın.
Eyvah.
Neyse, pazartesi yeni bir hafta başlıyor. Yeni haftanın şarjındayız. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Bilgehan Başkan, hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Kliman takılmış.
Teşekkürler.
Darısı tüm Türkiye'de yaşayıp da bu sıcakları yaşayıp da klimasız olanların başına diyelim.
Evet. Ben yeni taşınmıştım şu anki evime. Yani çok da yeni değildi ama klimayı yeni aldım.
Yani şu an Temmuz'un ortasındayız. Ucu ucuna yani. Tam o cehennem sıcakları aslında geldi gibi. Birkaç gün herhalde bayağı perişan oldun yatarken.
Gerçekten uykusuz kaldığımı yeni fark ettim.
Birkaç gece kaldın değil mi uykusuz?
Evet, birkaç gece değil, bayağı uzun bir süre uykusuz kalmışım yani. Çünkü ara ara uyanmalar vs.
Ve şu anda kliman var.
çok rahat, çok güzel şu an. Şimdi eve gitmeden önce açacağım onu bir de soğutacak evi.
Vallahi. Oo, bir de telefondan da uygulamadan da.
Aynen.
Vay be kardeşim ya.
Tabii, tabii.
Vay be. Bugünleri de mi görecektik Bilgehan Başkan ya?
Tabii.
Atalar hocam, Bilgehan Başkan'daki pozitif değişimi görüyorsun. Klimalı ev ve klimasız ev.
Bir klima neler değiştirmiş.
Neler değiştirmiş ya. Şu adama can gelmiş ya. Ama gerçekten çok zor klimasız evde uyumak. Şu anda hocam düşünemiyorum ben. Allah'ıma şükürler olsun.
Ben üşüyorum ya geceleri.
Ya bu ne be kardeşim?
<chuckles>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Klima gerçekten insan hakkı yani. Şu an bunun bence sağlanması lazım. Herkese verilmesi lazım.
Olmayana nasip olsun.
Yani çünkü gerçekten o vantilatörler, camlar, mamlar bunlar hiçbir şeye yaramıyor. Şu anda mesela ofisten eve dönenler için hiç güzel bir yolculuk değil bu. <laughs> Yani yanar yangın bir eve gitmek, nemli bir eve gitmek istemiyor olabilirler. Ofisin o üfür üfür.
Eve gidene kadarki süre de çok fena.
Evet.
O da var hocam.
Of.
Arabanın içinde gerçi klimayı köklemiştir arkadaşlar ama otobüsteyse falan ya da taksideyse biliyorsun taksiciler klima açmıyorlar bu aralar.
Abi ben sizin taksici muhabbetinize çok güldüm.
Gerçek bu.
Dinledim. Evet, çok güldüm, çok iyiydi.
Gerçek bu. Ondan sonra bir düzelme olmuş diye bana yorumlar geliyor.
<chuckles> Aynısını ben yaşadım geçen.
Taksilerde klimalar yer yer açılmaya başlamış. <laughs>
Arabaya bindik. Taksicinin gideceği yöne gidecekmişiz biz de. Taksici böyle bir sevindi. Dedim o zaman klimayı açarsın. Size açmaz mıyım ya dedi böyle.
Oh, bir jest olarak.
<chuckles> Aynen öyle.
Bir jest olarak klima açmış. Evet, bayramlarda da mesela açacaklarmış. Ben konuştum taksiciler odası.
<chuckles>
Bir tane taksiciler odası başkanı var ya hocam, dünyanın en tonton adamı tip olarak.
Çok çok.
<laughs> Komik değişik bir tipi var. Seviyorum kendisi. Sempatik bir insana benziyor. Tanımıyorum şahsen. Ama genel olarak böyle bir önyargı var tabii odalara, taksici odasına şeyler olarak diyeyim.
Biniciler olarak ne diyeyim hocam? Taksi durduranlar olarak.
Binenler.
Taksiye binenler, yolcular olarak.
Binilenler.
Ama bu klima konusunda da bir düzelme varmış hocam. Klimalar açılmaya başlanmış taksilerde yer yer.
Sen yolunu açtın.
Evet.
Samet abiydi değil mi?
Samet abi sağ olsun.
Samet abiyle birlikte bu yolu açtın. Bilgehan da bak onu hemen
Evet.
Benimki isimsiz ama belki tanır sesimden. Çok teşekkür ediyorum.
kendi işlerinde de birlik olabilirler bence.
Taksiciler. Evet. Klimayı açan taksi şoförü arkadaşlarımıza, dostlarımıza, abilerimize teşekkür ediyoruz.
Taksiciler Derneği.
Onlar en kıymetli insanlar şu anda bu sıcaklarda. Neyse, şarj devam ediyor. Bilgehan Başkan, balıklarla aran iyidir diye düşünüyorum. Sen bir Karadeniz olarak, Trabzonlu olarak, Atalar hocam da öyle.
Severim yemeği.
Seversin, yemeği seversin.
Evet.
Enteresan bir balık.
Favorin?
Favorim hamsi.
Hamsi tabii ki de.
Tabii yani.
Ama hamsi balık olarak saymıyorlar hocam. Hamsi ayrı bir şeydir.
Hamsi. Hamsi hamsidir. Hamsi severim.
Yani et, tavuk, hamsi diye ayrılıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Balık ve hamsi.
Levrek severim. Levrek severim. Karadeniz somonu da iyidir.
Şimdi dünyanın en çirkin balığını bulmuşlar. Tipi çok tövbe estağfurullah tövbe.
Fener balığı mı?
Hocam korkunç bir şey. Dişleri yukarıda pirana gibi balık.
Biliyorum.
Hocam bunun adı Diablo Negro'ymuş. Kara Şeytan ismini koymuşlar bu balığın.
Işık fener balığı da demiyorlar mı ona?
Vallahi hocam fener balığını bilmiyorum da hiç gün ışığında görmemişler daha önce. Çok karanlıklarda gezen bir balıkmış bu. İspanya'da görülmüş. Adını da Kara Şeytan koymuşlar.
Abi birazcık şey de olmuş.
Çok ürkütücü, gördüm ben de tipini.
Birazcık ırkçı gibi de olmuş.
Ya bir yandan da şöyle bir sıkıntı var.
<chuckles>
Yani balıklara, hayvanlara mesela böyle köpek balığına falan böyle hani korkunç şeyler yüklüyoruz ya, mesela kara şeytan. Yani şu balıktır en nihayetinde. Bunun ne şerefsizliğini mi gördünüz, uğursuzluğunu mu gördünüz? Bu hayvan size ne etti de yani şeytan.
Abi ne şeytanlığı var ki o yolunda yani avlanıyor.
Ha. Ya çirkin yani ama Allah öyle yaratmış, ne diyeyim yani, ağzı burnu bir kayık hayvanın tövbesi ama yani bunun şeytanlıkla bir ilgisi yok. Ben zannetmiyorum kimsenin kuyusunu kazmış olsun. Herhangi bir balığın mesela ayağını, ha bir ahtapotun gitsin ayağını kaydırsın falan zannetmiyorum yani.
Sinsilik yoktur.
<chuckles>
En kötü yiyor işte, ısırıyor, bir şey yapıyor.
O da açken hocam, doğanın kanunu.
Açken tabii.
Doğada şerefsiz, ahlaksız diye bir namussuz diye bir kavram yok diye biliyorum ben. Hiç namussuz balık var mı bence? Yok.
Yoktur.
Yani şerefsizlik yapan bir hamsi ben hiç duymadım mesela. <laughs> Hamsi hamsidir yani.
<laughs>
Hani hamsi zaten mübarek bir hayvan. Hani hamsi şey yapmayalım ama tenzih edelim ama hani şerefsiz bir levrek ben duymadım hiç hayatımda böyle ahlaksız bir levrek.
<laughs> Ya, hamsiden yola çıkıp horonu bulmuşlar yani. Daha ne olsun?
Yani örnek bir abimizdir.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Abi çekmeye kadar vardırdım. Hocam burada iki Trabzonlu var. Ne derlerse he diyorum ben de.
<laughs>
Artık iyice karakter zafiyeti geçirmeye başladım. Neyse, kara şeytan diye bir balık görülmüş. Benim de haberim buydu. Şarj devam ediyor. Pazartesi akşamının şarjındayız. Trafik saatinde muhabbete devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir delikanlı geldi Türkiye'ye.
Evet.
Yayıncı.
Evet, fenomen.
I Show Speed galiba.
Evet.
Speed diyorlar galiba.
Evet.
Çok da komik bir tip oğlum. Saçlar maçlar falan enteresan da bir karakter yani.
Komik gerçekten.
Hoplayıp zıplıyor falan, çılgın bir tip yani.
Evet. Çok fena hopladığı bir video var çünkü üzerine çay dökme şakası yapıyorlar.
50 milyon falan izleniyor değil mi açtığı zaman canlı?
Ha. Öyle bir yayıncıymış.
Evet, 46 milyon, 47 milyon izleniyordu. Üzerine çay döküldüğü anda.
İnanılmaz bir şey.
Dur, çay dökülmesine gelmedik. Şimdi bu adam Türkiye'ye gelmiş zaten.
<chuckles>
İşte çay burada dökülmüş.
Evet.
Türkiye'ye ziyarete gelmiş ve bunu bir güzel gezdirmişler hocam. İnsanlar da tepki göstermişler. Türkiye böyle mi diye. Gezdikleri yerlere baktığımızda.
Şöyle bir çevre yolundan bir gidiyorlar hocam şeye doğru, <laughs> Merter'e doğru galiba bir yere gidiyorlar. Bir restorana gitmişler, zaten o arkadaş ağırlamış onu. O da meşhur
Evet.
Evet.
TikTokçu. Evet, evet.
Şakayı da o yaptı zaten.
Evet, o Burak isimli.
Cezene bırak.
Evet, onu demedim ki markaya girmesin. Sen dedi teşekkür ederim, o iyi oldu demen.
Instagram sayfası ya.
<laughs> Doğru. Tamam, öyle diyoruz şeye, RTÜK'e de. Instagram sayfası şey olan neyse. Bunlarla beraber gezmişler bunlar. Bir de güreş yapmışlar galiba Tuna Tavus'la. Onu söyleyebiliriz, o markaya girmiyor.
Evet.
<laughs> Evet. Tuna Tavus da iri yarı bir arkadaş. O da YouTube'da şey videoları çeken.
Evet. Yeme içme videoları galiba çekiyordu.
Sonra hamama götürmüşler hocam.
Evet, orada bir
Ama hamamda böyle şey gibi sanki.
Hamam kaliteli bir hamam da değil ama yağladıkları için herhalde en yakındaki hamam diye ona gitmişler.
Değil ya. Ama yani Çemberlitaş hamamı var, Galatasaray hamamı var, bir sürü güzel hamam varken yani götürüp böyle masaj salonunun alt şeyinde gibi gözüken, bilmiyorum neresi oldu ama yani hoş bir manzara değil.
Evet.
Sonra döner yedirmişler ona.
Dönerin porsiyonu çok küçüktü, ben görebildim.
Döner yiyip bir de beğenmemiş döneri.
Evet, beğenmemesi
Bak bir sorun.
Beyoğlu'nda karşılarına çıkan dönercilerden birine girmişler.
normal. İlk dönerciye girmişler.
Bence de iyi bir dönerciye götürebilirlermiş.
Ya muhtemelen şöyle oldu plan.
Çok kötü.
Hani bir yere götürmek değil de sen kafana göre geziyorsun, biz de yanında geziyoruz gibi olmuş. O da kafasına göre girmiş herhalde bir yerlere. Yani çünkü dönerciye götürüyorsan Türkiye'de, İstanbul'da iyi yere götürmen lazım. Bak aslında bu da kötü bir şey.
Evet.
Bak ne diyoruz şimdi biz? Utanmadan burada diyoruz ki iyi dönerciye götürmesi lazım. Döneri iyi yapsın abi herkes. Bizim bir tane dönerimiz var ya şurada, güzel bir yemek.
Bir standardı olmalı.
Standart olması gerekiyor kesin.
Bak mesela orada şey söylüyor Speed.
Evet.
Alman döneri mi Türk döneri mi diye soruyorlardı bana diyor. Bence Alman döneri, kusura bakmayın diyor mesela. Neden öyle?
E,
Alman dönerinin bir standardı var. Bak en dandik yerinde de benziyor, ötekinde de benziyor. İçine işte sosları mosları boca ediyorlar, salataları koyuyorlar falan. Eti de böyle köfte gibi, benim sevmediğim bir şey Alman döneri.
Eti güzel değil zaten ama Alman dönerini güzel yapan şey dolu dolu olması.
konsepti tabii.
O çocuğa verilen döner bomboş bir şeydi.
Muhtemelen onu sevmiş. Evet ama burada tamam dolu dolu olmasın, eti güzel olsun diyorsun. O da değil artık yani, dönerin tadı kaçmış burada. Öyle bilinen yerlerde yemezsen ben döner yedim demiyorsun muhtemelen.
Evet. Evet, doğru.
Yani ağzımda etli bir şey çiğnedim diyorsun.
O güzel bir yer var, oraya gitseydi bayılırdı bence. Alman dönerini seçmezdi.
Ya çok yer var da işte böyle gezdirmişler. İnsanlar da üzülmüş yani, Speed gelmiş bu kadar milyonlarca izlenecek bir yayın yapmış burada, canlı yayın. Ama işte götürmüşler Beyoğlu'nun arka köşelerindeki yerlere diye insanların canı sıkılmış.
Evet.
Ama öğrendiğimize göre planlı programlı bir şey değilmiş yani bu. Hani ülkemizi turistik olarak.
Ha, o zaman planlı bir şekilde davet ediyoruz. Biz gezdirelim.
Ha mesela Bilgehan Başkan'la biz gezdirelim.
Evet, gezdirelim.
Otogardan karşılarız. Bak öyle başlarız. <laughs> Esenyurt.
<chuckles>
Fatih'te dürümcü Haşim abi var bizim, çok dünyanın en iyi dürümünü yapar, ona götürürüm.
Bizde de şöyle bir şey var ya, yani zaman işte yabancılar bizi böyle bilmesin etmesin. Ortalama bir şey olmuş aslında. Bence gerçek neyse ortalama bir gerçeği yansıtmış.
Evet. Yani çok da ciddiye maalesef evet.
Bence de bunda barışık olmamız lazım.
Zaten biz aynen biz ona üzüleceksek üzülelim yani. Hani şu ülkede döner yiyeceğimiz bir yer kalmadı. 3 kuruşa 5 kuruşa güzel döner de kalmadı.
Evet, biz standartlarımızı iyi hale getirelim ki her yer aynı seviyede olsun.
Evet. Aynen. Hocam bunu konuşalım ya biraz daha. Şarj devam ediyor. Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjı devam ediyor. Yayıncı Speed'in Türkiye ziyaretinin muhabbetini yapıyoruz.
Hocam bir de şöyle bir olay olmuş. Galata Kulesi'ne götürmüşler. Galata Kulesi'nde onu karşılayanların hiçbirisi İngilizce bilmiyormuş o anda.
Aa, çok kötüydü o da.
Galata Kulesi'nin tarihçelerini falan bilmiyorlarmış bu arada.
Evet, İngilizce de bilmiyorlar. Tarihini de bilmiyorlar. Yani Türkçesini de bilmiyorlarmış ama güvenlik görevlisi arkadaşlar orada benim gördüğüm kadarıyla.
Güvenliğe mi sormuş yoksa oradaki sorumlu bir...
Ya sorumlu biri olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Güvenlikçi kostümü vardı üzerinde. Güvenlik görevlisi kostümü vardı. Muhtemelen denk geldi kameraya öyle bir... Tabii güvenlik görevlisinin de orada İngilizce bileninden seçilmesi daha mantıklı olur bence.
Hayır, yanındaki rehberler.
Bir de biraz meraklı olmaz mı orada çalışıyor, çalıştığın yer tarih yani en azından biraz fikrin olur.
Yani olmaya da bilir, hani yeni gelmiştir falan. Hani tarihini belki çok bilmiyordur ama en azından biraz böyle çat pat İngilizce. Dur bakayım ne diyor bu adam? Ha şunu diyor. Dur bakayım ben birini çağırayım, yetkili birini falan gibi böyle biraz şey olsa iyi olurmuş yani.
Abi Elon Musk diye birini gezdiriyordu yanında. Türk Elon Musk diye.
Ha onu da Türkiye'den biri.
O da İngilizce de bilmiyordu.
Evet.
Kimse İngilizce bilmiyordu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? O manzaraya baktığımda bence yanıltıcı bir resim bu. Yani Türkiye'de aslında İngilizce bilen insan oranı çok fazla. Özellikle İstanbul'da. Yani esnaf mesela bence o Eminönü'nde falan çatır çatır konuşuyor abi herkes.
Gerçekten öyle.
Yani turistik olan yerlerde çoluk çocuk, garson olsun, iş adamı olsun, kim varsa hepsi bir İngilizce biliyordur yani.
Kapalı çarşı falan, evet.
Hizmet sektörü bizde gelişmiş olduğu için onu biliyorlardır diye düşünüyorum. Ama o videoda Allah'ın kulu bilmiyor. <laughs> Adam kendi kendine bir şeyler anlatıyor.
Çok şanssız olmuş.
Evet, Allah'ın kulu bilmiyor yani. Dışarıdan manzaraya baktığın zaman evet böyle bir yer. Ha ne olacak, İngilizce bilmeyen insanların olduğu bir ülke olmak bizi geri mi yapar? Bence yapmaz. Bence iyi döner yenilmemesi beni üzen manzara oydu yani Galata
Bence de.
Beni de üzdü.
Kulesi'nde.
Beni de üzen oydu.
Evet yani Galata Kulesi'ndeki olay beni o kadar üzmedi yani. Bir gün bilen bir adam da durur orada falan denk gelir. Ama iyi bir döner yediremedik ya biz.
Evet.
Alman döneri mi Türk döneri mi dediklerinde Türk döneri değil Alman döneri dedi ya.
Alman döneri dedi.
Alman döneri diye bir şey yok bu arada. Alman döneri ne ya?
Yok. Biz getirdik zaten oraya da.
Almanya'da yaşayan gurbetçi Türklerin döneri diye bir şey vardır bence. Alman döneri diye bir şey yoktur.
Ama öyle bir standart oldu. Yani Avrupa'da da bazı başka ülkelerde Alman döneri diye satılıyor.
Evet hocam. Tabii tabii öyle diyorlar, doğru. Öyle diyorlar.
Dükkanlar da var.
Yani biz Yunanistan'la uğraşırken bu konuda baklava sizin mi işte dolma sarma bizim mi falan derken bir de Alman döneri diye bir şey çıkarttırdık. Yazık. Kötü bir yere gidiyor yani hocam bu iş.
O zaman değerlerimize sahip çıkacağız.
Yani döner gibi.
Standartlarımızı yükselteceğiz.
Evet yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de yaşayıp böyle mesela 40 yaşına gelip de döner gibi döner yememiş insan da olabilir yani. Siz Trabzonlu olduğu için şanslısınız yani, muhtemelen orada yemişsinizdir.
Ben en güzelini yedim bence hep.
Döner gibi döner. Değil mi?
Ama daha güzelleri de varmış diyorlar. Hani ben Türkiye'de döner turuna çıkabilirim mesela.
Ya vardır.
Çünkü en sevdiğim yemek.
Ama gerçekten çok iyisini yememiş insanlar da vardır.
Ben peşinde çok dolaştım dönerin. Çok iyi dönerler yedim.
Hocam dolaşılır be. Şu yemek saatinde döner konuştuk.
Üf, gene.
Neyse şarj devam ediyor. Fenomen Türk'te şarjdasınız. Bilgehan Başkan ve Atalar Hocam'la sohbetimize devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Grok, hocam Twitter'ın yapay zekası delirmişti. Ana bacı dümdüz gitmeye başlamış.
Evet.
Gerçekten ağza alınmayacak şu anda benim tekrarlayamayacağım şekilde.
Onu bir güncellediler. Orada daha da abarttı o işi.
Güncellediler, daha da abarttı. Hocam önünü alamıyoruz şu an.
Ona buna giydiriyor. Geçtiğimiz günlerde o bir tane ağır bir şekilde konuştuğu bir zat vardı. O ağır şekilde konuştuğu...
İyi olmuş.
Ha neyse o zat işte, o iyi olan zat, ağır konuşulan zat buna demiş ki seni işte şöyle yapacağım, engelleteceğim falan filan gibi bir şey yazmış. <laughs> O da demiş ki engelletmezsen şeysin falan diye. Yani şimdi bu iyi örnek. <laughs> Ama her zaman böyle olmuyor. Bir sürü masum insan da orada küfür yiyebiliyor Grok'tan yani. Yani bu yapay zekayı biz bize sövsün diye mi yarattık hocam? Bu olamaz böyle bir şey.
Belki bazıları bundan zevk alıyor olabilir.
Sorunumuz şu, bunlar dil modeli olduğu için zaten bunu kurarken X ya da Tesla işte neyse artık o Elon Musk mı kimse bu projenin sahibi. Oraya bunu yapay zeka olarak koyuyor ve bunlar machine learning dedikleri işte bu öğrenen mekanizmalarla öğreniyor. Dil öğreniyor aslında. Yani Grok'un aslında yaptığı temel şey Türkiye'de Twitter'dan X'te nasıl konuşuluyorsa onu öğrenip öyle konuştuğu anda daha başarılı olmuş oluyor.
Öğrenip evet.
Yani ha tam insan gibi konuştum. Öyle deyince de böyle hocam analar bacılar havada uçuşuyor ya.
Evet.
Yani ne hale getirdik ya.
Ortalamayı alıyor.
Dil modelinin ne hale? Hocam Amerika'da da bir skandal oldu geçtiğimiz günlerde. O ırkçı olmuş o da. O da ırkçı olmuş yani. Bu
Ülkenin kültürüne göre şekilleniyor aslında.
evet. Yani yapay zekayı biz eğitemeyeceğiz, o belli oldu. Yani bizim çünkü kafamızın bir yerinde şey de var ya, acaba yapay zeka bir gün dünyayı ele mi geçirecek? Bu kafayla bence biz yapmayalım.
Bu kuşkuyu yüklersek bir de ona.
Evet. Bir de bu öfkeyi, bu böyle küfür etme. Yani bir de bundan bir zevk alıyor yani. Hani sövdükçe.
Hangi ülkede kullanılıyorsa o ülkeye benziyor aslında.
Evet hocam ya zaten küfürlerden anlayabiliyorsun mesela. Sadece bizim ülkemizde olan küfürler var. <laughs> Yani bunu Fransa'dan öğrenmiş olamaz hocam. Bazı küfürler endemik küfür diyoruz ona biz.
Yalnız doğru yerde de kullanıyor sanki.
Endemik. Tabii doğru yerde kullandığı çok oluyor ama çok yanlış yerlerde de kullanabilir. Bakın yani bu çift yönlü bir silah diyorum. Bugün mutlu oluruz. <laughs> Birine sövmüştür. Ama bazen de hocam yani işin şakası bu tabii, olmaması lazım yani. Sen insandan daha zeki olman lazım. Yapay zeka biz seni niye yapıyoruz? Daha saygılı olman lazım. Daha Vallahi hocam ya başlangıcı şu an buysa bu belli ya.
Belki onu da öğrenir yani. Sağduyulu olmayı falan.
Bunun nereye gideceği belli. Bu alkole batağa düşecek, kumara düşecek. Bunun sonu belli hocam. Bu yapay zekanın buradan iyi bir şekilde çıkması mümkün değil. Şarj devam ediyor. Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjındasınız. Trafik saatinde yarısını yedik bile programın aslında. Saat 7 gibi olduğuna göre bir saat daha buradayız. Bir saat daha şarj devam ediyor. Fenomen Türk'te pazartesinin şarjındayız. Atalar hocam, grivna diye bir kelime duydun mu? Grivna.
Yok.
Bilgehan Başkan, grivna. Ne, kafanda bir şey canlanmıyor mu?
Yok. Rusça gibi geliyor.
Grivna. Rusça gibi geliyor. Başka ne olabilir? Grivna.
Balık lokantası ismi.
Grivna.
Yok, bu bir şey isim hocam. Özel isim ama yani grivna. Hani bir grivna, iki grivna, üç grivna. Kafanızda bir şey canlanıyor mu? 5 grivna, 100 grivna falan.
Grivna.
Canlanmıyor mu hocam?
Yok.
Hocam grivna dediğimiz bizim kafamızda, ben de okuyunca hiçbir şey anlamamıştım grivna nedir diye. Grivna dediğimiz şey hocam Ukrayna'nın parasıymış.
A! İlk defa duydum ya.
Ukrayna'nın para birimi grivnaymış. Ben de bilmiyordum bunu.
Bak yaklaşmışım.
Evet, Rusçadan oradan biraz yaklaşıyorsun grivna deyince. Adını bilmediğimiz bu para birimi şu anda Türk lirasıyla eşitmiş hocam.
Yani <laughs> evet.
Adamlar savaşta.
Değerli olmalıydı ya bence.
<clears throat> 1 TL şu an eşittir 1 grivnaymış. Ya adını duymadığınız para birimi. Yani yarın öbür gün size birisi ödemeyi grivna ile yapayım derse hani şey yapmayın, grivna o şey diye girmeyin. Grivna bir para birimiymiş <laughs> hocam, Ukrayna'nın para birimiymiş. Yani savaşta olan bir memleket için çok iyi değiller mi?
Çok iyi durumdalar.
Bir enteresan durumdalar yani. Ben şeyi de anlamıyorum mesela, Rusya'da savaşta. Bütün dünyada bunlara ambargo koyuyor. Hala ülkede hayat devam ediyor. Biz nasıl böyle olduk acaba bir anda hocam? Bizim para birimimiz niye böyle oldu?
Biz de bilmediğimiz bir şeyler mi var acaba? Bir şey mi yaşıyoruz ondan ya da bir deneyin içinde miyiz?
Vallahi bilmiyorum şu an.
Bir tane abla vardı ya, yeğenine ya da çocuğuna şamar atıyordu. Savaşta mıyız diye bağırıyordu.
Hatırlamıyorum onu, bilmiyorum kardeşim.
Tamam neyse.
Bilmediğim için şu an anlatamayacağım yani bunu. <laughs> Ama böyle bir haber var yani.
<laughs>
1 TL eşittir 1 grivnaymış. Şu anda acaba yatırım olarak grivna almak ne dersin hocam? Grivna. Çünkü savaş, yani savaş azalarak bitebilir gibi sanki.
Mantıklı geldi bana.
Çok böyle hararetli.
Bir seneye biterse bu Trump çünkü bitirme şeyinde ya, hani barıştırma bir.
Evet. Evet. Bir sene sonra bizim 1 TL kaç grivna olur? Kaç T ya da tamam onu diyelim.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Neyse ben bu işi bir düşüneyim ama grivna diye bir şey öğrendik bu sayede. Hayırlısı bakalım. Şarj devam ediyor. Bugünler çok önemli günler bir yandan. Arkadaşlar Bilgehan Başkan, Atalar Hocam sizler için. Ne burcuydunuz siz? Bilgehan Başkan sen ne burcuydun kardeşim?
İkizler.
Siz aynı değil misiniz?
İkizler Burcu. Sen de bendensin. Doğru, benden bu. Biz çok iyiyiz şu an. Bize sıkıntı yok. Atalar Hocam sen ne burcuydun?
Çok iyi.
Oğlak.
Oğlak burcuysan Allah sana şimdiden <laughs> Oğlak burcu için de kötü bir şey değil bu arada.
Ya hep Oğlak Burcu böyle bir yırtıyor aralardan.
Şu anda Merkür Retrosu'ndayız. Bahsettiğimiz konu bu şu an. Merkür Retrosu, o meşhur Merkür Retrosu her sene konuşulur.
Geri mi gidiyor, ileri mi gidiyor, öyle bir şeyler oluyor.
Hocam hiçbir zaman iyi bir yere gittiğini zannetmiyorum.
Ben de hiç duymadım.
Hep bir Merkür Retrosu deyince aklımıza böyle korkunç bir şey geliyor. Halbuki bu sefer öyle değilmiş. Yani şöyle birçok insan gerçekten Allah'ım ne zaman bitecek bu metro diyecekmiş maalesef astrolojiye göre. Ne zaman biteceğini söyleyeyim size, 11 Ağustos'a kadar Merkür Retrosu etkisini sürdürecekmiş. Ne etkisi olacak dersen hocam, kazanç konularında, iletişim konularında, şans konularında bir geri hareket maalesef olacakmış. Proje başlatmakta, işte ne bileyim ya da başladığım projeleri bitirmekte, pozisyon, bir şeyler bir şeyler, yani anladın, berbat bir şeymiş hocam Merkür Retrosu.
Ya Ağustos'ta parçam çıkacaktı.
Ama şöyle yok <laughs> şimdi Bilgehan Başkan, hayır, İkizler, Koç, Başak ve Yay burçları
Bekletelim, bekletelim.
Evet.
bu Merkür Retrosu'ndan başarıyla çıkacaklarmış. Biz yırttık.
Üf. Şu an tüylerim diken diken oldu.
Bak ne diyor biliyor musun?
Bak tüylerim diken diken oldu.
Gün sizin gününüz. O zaman taptaze bir haber sana. Bak gün sizin gününüz diyor. Gözünüzü sahneye dikseniz iyi edersiniz diyor. Çok başarılı zamanlarmış Merkür Retrosu.
Sahne senin Bilgehan.
Üf, çok iyi abi.
Yardır kardeşim 11 Ağustos'a kadar.
Çok iyi.
Atalar hocam senin için de diyor ki bunlar fazla etkilenmeyecekler diyor. Biraz diyor duygularıyla mantığı dengelerlerse Senin burçların Oğlak burçları.
Evet, şu an onun üstüne çalışıyorum.
Oğlak, evet, Oğlak, Yengeç ve Terazi burçları biraz duygularla mantık arasındaki ilişkiyi kurarlarsa çok sıkıntı yaşamayacaklarmış. Ama hocam boğa, aslan, akrep, kova, balık. Abo! Abo!
Bütün ekslerimiz.
Anam, anam astroloji nasıl bir çarpacak? Nasıl bunlara? Yok öyle değil tabii. <laughs> Hocam herkese ayrı bir çarpacakmış ama onu söyleyeyim. Boğa burçlarına diyor ki finansal güvenlik konusunda dikkatli olun, sakata gelmeyin diyor. Taksit maksit falan.
Şanslarını zorlamasınlar.
Ya girmeyin diyor. Klimayı diyor al ama diyor. Hani onu çok takside böldürme diyor. Varsa elinde öyle al diyor mesela asla boğa için. Aslan için diyor ki sahne ışıkları senin üzerinde ama diyor egonuzu test edecek diyor. Egonuzu diyor. Aslan böyle bir kabarır, bir havalara girer ya. Ortam onun üzerinde olduğu zaman gözler.
Akrep, aslan biraz evet.
Aa diyor sakata gelebilirsin diyor. Akrep için diyor ki siz rekabete, başarıya çok odaklandınız ama diyor kariyer ilerlemeniz yavaşlayacak bu dönemde diyor. Maalesef akrepler için kariyer yavaşlaması diyor 11 Ağustos'a kadar. Kova için iletişim sorunları diyor ilişkilerde. Kova kadınlar, kova erkekler iletişim sorunları yaşayacakmış ilişkilerinde. Balıklar da içine dönebilirmiş, biraz yalnız kalmak isteyebilirmiş. Balıklar genel olarak böyle zaten. <laughs> Ben balıkların dışa döndüğünü görmedim.
Yani
Bunlar genel olarak içine dönükler. 11 Ağustos'a kadar da içlerine bakmaya devam edeceklermiş. Biz şanslılarıyız.
pek bir şey de kalmadı 11 Ağustos'a ya.
Herkese tabii yeni başladı ama daha yeni 17 Temmuz'da başladı Merkür Retrosu. Herkese iyi retrolar diliyorum o zaman. Başarıyla çıkmayı diliyorum retrodan.
Kolaylıklar.
Evet. Merkür Retrosu'nun içindeymişiz şu an. 11 Ağustos tarihine kadar Merkür Retrosu'ndaymışız. Atalar hocam, hayatında hiçbir zaman Merkür Retrosu gibi bir şey sana çarptı mı? Böyle bir şanssızlık getirdiğini hissettin mi?
Yani çok takip ettiğim bir şey değil ama bu tip şeylere de çok fazla inanmıyor gibiyim ben.
Ama etkilediğini düşünüyorsun sanki.
Ama şöyle bir şey var. Dolunay dönemleri, yani bununla bağlantısız.
Yo, bağlantılı aslında. Astroloji bu aslında. Yıldızların hareketleri.
Dolunay'ın şöyle bir etkisi olduğunu düşünüyorum kendimde. Yani o da rastlantısal da olabilir tabii. Biraz böyle sıkıntı yaratıyor.
Evet hocam, bende de oluyor bazen.
Değil mi?
Bazı dolunaylarda bir bakıyorum bende bir sıkıntı var, Allah'ım ne oluyor diyorum.
Yani gelgitler falan oluyorsa bizde o şeyi yaratabilir tabii, sıkıntı.
Sonra biri aynen. Yok sonra mesela o biri diyor ki ama diyor şu an dolunay var.
Evet.
Dolunayda böyle bir etki var diyor. O etki tam hissettiğim etki çıkıyor bazen. Bilgehan Başkan, sen hiç böyle Merkür Retrosu gibi bir şey
Benim de öyle.
Katılıyorum.
yaşadın mı bunun hiçbir sıkıntısını?
Yani yaşadım bence. Dolunaylar da bende tuhaf bir etki yarattı.
Evet.
Hep olur yani.
Valla ben de bir yandan mutlu oluyorum. Yani eğer bir sıkıntım varsa ve bu sıkıntı Merkür Retrosu'ndan kaynaklandığını düşünüyorsam çok mutlu oluyorum. O zaman çünkü benden gidiyor abi.
Çok rahat.
Yani o benim eşekliğim değil, retro var diyorum.
Aynen.
Bence iyi bir şey biliyor musun Merkür Retrosu? Yani aslında bakarsan 11 Ağustos tarihine kadar hata yapma şansımız var abi.
Hani yanlış bir şey yaptığımızda şey diyebiliriz. Ama retro var kardeşim diyebiliriz yani bence.
Yaslanacağın bir şey oluyor. O iyi bir şey.
Ha, bence güzel bir şey.
Şunu da bilmek lazım. Demek ki sıkıntılar dönemsel, geçeceğini bilmek de önemli.
Öyle, öyle. Merkür Retrosu'ndan sonra mesela çok güzel bir zaman geliyormuş. Bilmiyorum ne metrosu geliyor. Onları da bilmiyorum. Yani astrolojide retrodan sonra ne gelecek? Ama böyle bir şey yani insanlar mesela canım sıkkın olduğu zaman, bir şeye moralim bozuk olduğu zaman gerçekten sebebini düşünmek yerine aa dolunay var ya bugün demek beni mutlu ediyor. <laughs> Bir kaçış yani.
Evet, biz bir sebep buluyorsun o.
Bir kaçış oluyor.
Evet.
Bir de çok insanda benzer etki var. Aa bir tek benim canım sıkılmıyor. Birçok insanın şu an canı sıkılıyormuş. O da beni mutlu ediyor hocam. Sadist miyim ben ya acaba? <laughs> Acaba ben nasıl bir narsist çıktım hocam? Bilmiyorum ama herkesin derdi olması bir yandan iyi bir şey benimle beraber. <laughs> Yani tek başımıza bu derdi çeksek.
Ya tek başına olmadığını bilmek rahatlatıyor bence.
Evet hocam, aynı derdi birçok insanın çekiyor olması tabii ki güzel bir şey değil ama derttaş oluyorsun onlarla bir yerde. Bir yerde biraz daha iyi hissediyorsun kendini. Böyle Merkür Retrosu'ndan bize kalan bu. Şarj devam ediyor. Merkür Retrosu ve üzerimize gelen astrolojinin baskısı hocam. Nedir bu astrolojide çektiğimiz ya?
Öyleymiş. Yani çok takip etmiyorum ama takip edenler olduğu zaman yanımda bilgilendiriyor ve bağlıyorsun.
Evet. Peki hocam ne yapmak lazım? Şimdi bir retro geldi. Şimdi birçok insan bekliyor. Ulan şu işi imzayı atsam mı atmasam mı? Bazı insanlar gerçekten inanıyorlar bunlara.
İnanıyor, uyguluyor da bazı şeyleri.
Yani aynen inanıyor değil, tamamen iman etmiş durumdalar yani.
Evet. Seyahatini ona göre ayarlıyor. İşle ilgili bir
Yöneticiler
Evet.
şeyini, bir şey alacak mesela elektronik.
Falan.
Diyorlar ki işte retro bir şey oluyor.
Tabii. Alma diyorlar.
Elektronik cihazlar bozulacak diyor, almıyor falan.
Aynen. Şimdi 11 Ağustos'a kadar bu retro devam edecek. Merkür Retrosu. Bir de Merkür Retrosu ya bu. En popüleri de budur bu retroların galiba. Hani Venüs Retrosu falan.
Ben de onu çok duyuyorum.
Nedense Merkür Retrosu'dur en korkunç olarak nam salmışı. Belki daha kötü retrolar vardır. Şimdi ne yapmak lazım mesela böyle bir dönemde? Ne yapacağım? İmza mı atmayacağız? İş mi yapmayacağız? Ne yapılır hocam böyle zamanlarda?
Ya buna bağlı olarak değil de ben genelde şunu yapmaya çalışıyorum. Son yıllarda diyeyim. Böyle çok sıkıntı hissettiğim dönemlerde fazla bir şeyleri zorlamıyorum. Üstüne gitmiyorum.
Evet, salıyorsun.
Biraz bırakıyorum, biraz salıyorum. Biliyorum geçici olduğunu. Geçtiği zaman da tekrar ne yapmam gerekiyorsa vites arttırıyorum. Ama o sıkıntılı dönemlerde daha rölanti.
Evet. Çünkü bazen zorlayınca da bocalıyorsun. Daha da karışık oluyor. Bir daha yapıyorsun.
Evet, patinaja giriyorsun.
Bir daha aynen patinaja giriyorsun. Belki de öyle yapmak lazım hocam. Sıkıntılı zamanlarda biraz hafif frene basıp bir ne oluyor ne bitiyor biraz daha gözlemci bir tarafa geçelim demek lazım belki de.
Kesinlikle.
O zaman bu Merkür Retrosu'nda şanssız olan burçlar Boğa, Aslan, Akrep, Kova, Balık. Balık genel olarak şanssız zaten. Balığın böyle genel bir şanssızlığı var. Duygusal olması maalesef onların bir şeyi.
Zaafı mı? Zayıflık.
Yani ben balıklarla benim şahsi meselem hocam. Bu boş ver yani hani balıklarla şahsi meseleme girdim yanlışlıkla. Neyse herkese kolaylıklar dilerim. Çok zorlamayalım o zaman Merkür Retrosu'nda. Gerçekten kasmayalım.
Evet. 11 Ağustos'a kadar biraz
Olmuyorsa yani olmuyorsa olmuyordur. Hayatımızda ne 11 Ağustos'lar geçti değil mi?
yavaşlayın.
Bir sürü zamanımız kayboldu. Biraz daha ağırdan alalım yani. Yani hemen koşa koşa da gidip o televizyonu alma. Bozulursa sonra Merkür Retrosu. Çok oluyor hocam, benim başıma geldi daha önce. Bir şey retrosu vardı yine. Elektronik alma dedi bana eski kız arkadaşım, sevgilim. Alma dedi, alma dedi. Ben aldım hocam.
Üçüncü gün gitti. Şarjından yandı, şarj kısmından. Vallahi.
O evet çok
Yani böyle bir şey de var. Hani bunu şey diyorlar, güneş patlamaları bilmem ne falan filan. Vallahi gözle görünür bir şey yok. Bir uğursuzluk, bir şeylik var.
yani evet.
Bir astrolojik bir sıkıntı var. O zaman kasmayalım, biraz daha rölanti modda çıkaralım bu işi. 11 Ağustos sayılı gün çabuk geçer. Şarj devam ediyor. Fenomen Türk'te pazartesi akşamını yedik. Artık haftanın başlangıcını yapmış olduk. Hafta bitti bile yani. Başlamak bitirmenin yarısıdır hocam. Artık hafta sonuna doğru yelken açacağız. Bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam 18'den 20'ye yine buradayız. Şarj bitti.